Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? D N A'larıma kadar çektiği için bu kamera bence fark ettiniz. Çünkü şu an D N A'larım, kan grubum falan gözüküyor mesela. Neden? Çünkü artık emektar telefonum yok. iki üç gün önce falan yeni telefon aldım. Sırf daha iyi videolar çekebilmek için yeni telefon aldım. Şaka yaptım ama tabii ki onun da etkisi olacak. Yani videolara da çok etkisi olacak. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bugün bilmiyorum. Bugün denize gidiyoruz. Yüzüme güneş kremi süreceğim biraz. Güneş kremi de yani orijinal mi değil mi, iyi mi kötü hiçbir fikrim yok. Çünkü güneş kremi kullanmak bu hayatta en nefret ettiğim şeylerden biri arkadaşlar. Uf, yapabilirim. Ya ben bu kamerada artık daha çirkin gözüküyorum ya. Çünkü her şeyimi çekiyor. Yani istemiyorum. Ya güneş kremi sürmesek olmaz mı? Biraz fazla mı sürdüm? Yani yanmaktan falan da korkmuyorum ama iki parmak değil miydi? Yani neyi yanlış yapıyorum kızlar? Neyse, cildimdeki kusurlar belli olmaz. Gerçekten de cildimdeki kusurlar belli olmaz en azından. Ne dersiniz? Ne diyorsunuz bu işe? Bence çok iyi oldum bu arada. Yok kanka, uçacak zaten. Muhtemelen güneş kremim orijinal bile değil ama. Neyse ya, o kadar hayat istemiyorum. Ben bunu iyice dağıtıp geleyim bir dakika. Elimde kalan Mert'le gideceğiz bu arada ve Mert içeride şu an PlayStation oynuyor. Galiba bu emilmeyecek ya. Şimdi makyaj yapalım mı? Hadi video çekeceğiz diye yapalım abi. Tekrardan iki yüz milyon dolarlık e, concealer'ımla şöyle birazcıkın süngerimi ıslatmadan uyguluyorum ben bu arada bunu. Sol kulağım çok acıyor neden? Yanlış takmış olabilir miyim? O kadar az sürdüm ki hiçbir şey değişmedi bile. Değişti mi ya? Biraz. Sokakta oyun oynayan çocukların sesi geliyor ve benim çok hoşuma gidiyor. Sanki kendimi böyle aile evindeymiş gibi hissediyorum. Çünkü benim aile evinden kaçtıktan sonra aile evinde gibi hissedince mutlu olmam mallığı. Aslında daha uzun vloglar da çekmek istiyorum böyle haftalık falan ama o kadar zor ki. Zormuş ki gerçekten vlog çekmek. Çünkü genelde işe giderken koştur koştur hazırlanıp çıkıyorum falan filan, hiç aklıma gelmiyor. Kanter içinde kalıyorum zaten. Yani çekecek bir şey. İş yerinde zaten bir şey çekmek yasak galiba. Yani yayınlayamam. Utandığım için beni duymuyormuş gibi yapıyorum. Ben de utandığım için biraz spastik gibi konuşuyorum. Cildim iğrenç şu an. Yine şundan Nasıl açacağım? Açtım ha. Aslında allık sürmesem mi? Süreyim süreyim. Aa, soğuk kahve yapalım. Soğuk kahve yapmaya ne dersin? Bu allık bu arada çok güzel. Böyle e, hani renkten çok parlaklık ve ışıltı da veriyor likit olmasından kaynaklı. Ama tüm gün makyajının sabit durmasını isteyen biri için fazla uçucu, fazla uçan kaçan bir şey yani. Şimdi soğuk kahve yapalım. Soğuk kahve hazırlayalım. Hazırlayalım. Ellerimde beş ton güneş kremi olduğu için ellerimi yıkadım. Bir kaşıktan mı yapayım, iki kaşık mı yapayım? Bu arada boynumun tutuk olduğunu fark etmediyseniz söyleyeyim, robot gibiyim. Ben buna sıcak su koyacağım, yoksa şekerleri erimiyor. Bardak bulamadığım için buna <laughs> su koyup buna dökeceğim. Şu şekilde pratik olacaksın şu hayatta. <gasps> Hepsini koydum yanlışlıkla. Bir tık daha az su koyacaktım. Yanlışlıkla hepsini koydum. Şimdi buzlatıcımızla bunu azıcık karıştırıyorum. Buna direkt buz koyarsam hepsi eriyecek. O yüzden biraz bekleyeceğim. Şimdi birkaç tane bikinim var. İki tane. Şaka. Böyle bir şey. Onun dışında bir tane mayo var. Böyle bir şeyimiz var. Aslında bunu mu giysem ya? Bunu giyebilirim. Galiba bunu giyeceğim. Aa, şöyle bir bikinim de var. Çok tatlı. Şöyle pembe bir bikini. Böyle bir alt var. Boynum çok kötü. Bu çok tatlı bir şey. Üstü de bu şekilde. Yine Penti'den böyle bir e, bikini takımım var. Üstü de bu şekilde. Bu da çok güzel. Çok tatlı ve bu da aynı sütyen böyle iç çamaşırı gibi arkası da. Ne giyeceğimi bilmiyorum ya. Ben hazırım. Sonsuz bir buz koyuyoruz arkadaşlar. Sonsuz buz. Bu arada arkadaşlar alt bikinim küçük geliyormuş. Bakın arkada. Buzlarımızı boşalttıktan sonra lütfen buz kalıplarımızı dolduralım. Buzlarımızı koyduk. Açalım bakalım karışmış mı? Evet arkadaşlar. Öykü'ye bugün böyle bir saç yaptık arkadaşlar. Şu eşit olsun. Galiba oldu. Şimdi soğuk kahvemizi alıyoruz. Çantamız hazır. Umarım hiçbir şey unutmamışımdır ya. Üstümdekilerin de alaka seviyelerine bakar mısınız? Bir tane böyle şey var. Arkasını göstereyim. Boynum çok kötü, gösteremiyorum. Böyle ve çantam böyle. Üzgünüm. Instagram'da gördüğünüz influencerlar gibi böyle takım takım güzel şeylerim olmadığı için ben buyum. Ben buyum. İşte ben böyleyim. Kahveye tadım testi yapıyorum. Böyle bir buzlu yapmışım ki yemek borum dondu.
Cidden soğuk. Çok güzel.
Bunun burası böyle oldu ve pazardan aldığım belli oldu. Of! Herkes orijinal Crocs almadığım falan her şeyi öğrendi işte ya. Allah boynum. Çikolata dünya üzerindeki en sevdiğim çikolata bu arada.
Oy.
Böyle kullan.
Gidiyoruz.
Siz de normal misiniz yoksa böyle misiniz? Ha, iyi misin?
Kurallarda yazmıyor böyle bir şey. Gözlük takamazsın diyorlar mı? Trafiğe dalış yapacağımız için.
Oh, bedava Coco Pops. Arkadaşlar çok tatlı.
Hemen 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 her şey çok Kıbrıs Kıbrıs.
Arkadaşlar deniz şöyle. I'm fucking cool. Her yerde illa böyle dünyanın en uzak, ücra köşesine gidip oraya bakmak zorunda. İlla onu yapmak zorunda ya gerçekten. Sizin erkek arkadaşlarınız da böyle mi yoksa normal mi?
Bak ne buldum.
Ne buldum bakayım? Bilmediğin her şeyi eline alma. Ee, aa, at onu.
Yengeç ya, yengeç.
At onu, at onu. Hello. Biz birazcık yüzdük. Denizi çok güzelmiş. Mert arabadan deniz gözlüğünü alana kadar denizi göstereyim. Burası böyle taşlık girene kadar ama sonra full kum. Şimdi burası neresi Mert Bey?
Burası Kuzey Kıbrıs'ta Alagadi Turtle Beach.
Turtle Beach'miş arkadaşlar.
Ee, Karetta karettaların nesli tükenmekte olan bir deniz kaplumbağası türünü aktif olarak yumurtlamak için kullandığı bir sahilde, aynı zamanda da halk plajı.
Ve korunuyor bayağı da, yani sahip çıkmaya çalışıyorlar.
Plaja girmeye çalıştığınızda yol üzerinde koruma derneklerinin, koruma kuruluşlarının kulübeleri var zaten. Bird Watch gibi bir şey de vardı. Kuşları Koruma Derneği gibi bir şey de vardı orada. Kapıda zaten yazıyorlar ne yasak ne değil. Saat sabah sekiz ile akşam sekiz arası halka açık, ondan sonra yasak. Düzenli olarak burada yürüyüşler düzenleniyor.
Kıbrıs'ın ne tarafında kalıyor Alagadi?
Karakum'la Tatlısu arası.
Karakum'la Tatlısu arasıymış arkadaşlar.
Teknecik Elektrik Santrali'nden Tatlısu tarafına bir beş dakikalık mesafe.
Girne merkezden de çok yak- yani yakın oldukça.
Yani Girne merkezden trafik yoksa buraya on beş dakika, trafik varsa bir yarım saat kırk dakika.
Turtle Beach'i koruyalım, doğaya zarar vermeyelim.
Durun.
Kamu spotu.
Şimdi deniz gözlüğümü takacağım. Gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Saat yedi buçuk oldu ve inanılmaz güzel. Şimdi sizinle biraz denize gireceğiz. Balık adamımız gördüğü her en garip korkunç yaratığı bana gösterip aşkım bak çok güzel diyor. Şu kıyıları taş ama buraları çok güzel.
Şu evin bizim olduğunu düşünsene.
Arkadaşlar saat sekize üç geçiyor. dört beş kişi gelip sizi uyarıyorlar plaj kapandı diye. Ee, o zaman çıkıyorsunuz. Zaten sekize kadar giriliyor. Çok iyiydi. Çok güzel. Daha erken bile gelinirmiş. Yani bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştik. Arkadaşlar kapanış yapmadığımı fark ettim. Biz eve geldik, duş aldık, yemek falan yedik. Saat de zaten geç oldu. Uyuyacağım artık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.